burada bir mahkeme kurup kimseyi yargılamıyoruz ama suyun başında olan kişiler en üst düzey uygulayıcı olan yani bir dışişleri müsteşarının mutlaka bir sorumluluğu vardır onun üzerindeki bir bakanın da bir sorumluluğu vardır yani ortada bir sorumluluğu e, alması gereken e, neticede e, Tepe noktadaki kişilerdir ama Türkiye'nin yapısı gereği malum her konunun hangi konu olursa olsun bir sorumlusu var diye hep e, söylüyoruz. O kişi de malum e, halen bulunduğu koltukta oturuyor. Ama şimdi e, Suriye'de değişiklikler olduğu açık. Her gün yeni bir fakat biz bu değişikliklerin içinde de, yani bu değişikliklere yön vermediğimiz gibi mecbur oluyoruz bunları takip etmeye. Mecburen bir köşeye doğru, bir yere doğru yani tarihin akışı içinde biz tarihin akışına karşı durmaya çalıştığımız için sürükleniyoruz. Aynı 2003'ten sonra Irak'ta sürüklendiğimiz gibi şimdi de Suriye'de sürükleniyoruz.